Fatih'in sesi yankılanıyor kulaklarımızda. Çok kötü bir gündü, diyor. Ama bu sadece bir günün değil, belki de yılların yüküydü omuzlarında. O nikah masası sevincin değil, bir felaketin başlangıcı gibiydi. Bir uğursuzluk çökmüştü üstlerine. Her şeyin altından çıkanlar, yine aynı yüzler, yine aynı oyunlar ve Fatih artık anlıyor, annesi haklıymış. Bunu itiraf edebilmek bile ne büyük acı. Çünkü demek ki defalarca görmezden gelmiş, inanmamış, belki de kendi duygularına ihanet etmiş. Yengenin sözü ise bir tokat gibi çarpıyor izleyicinin yüzüne, kötülüğün yaşı olmaz, diyor ve işte tam burada içimiz titriyor. Çünkü kötülüğün kimin bedeninde, hangi gülüşün ardında gizlendiğini artık kestirmek zor, iyilik görüntüsünün altındaki karanlık her an patlayabilir. Bu işin ucunu bırakmayalım denildiğinde artık her şeyin gölgesinde döndüğü planlar netleşmeye başlıyor. Gözler Meri'de, çünkü o sadece iyi niyetli biri değil, belki de her şeyin göbeğinde duran, gerçek yüzünü henüz kimsenin tam olarak göremediği biri. Bakın nasıl anlatılıyor. Herkes etrafında pervane oldu. Çünkü insanlar sıcak görünen her ışığa koşar. Ama o ışığın altında yanacaklarını bile bile ve sonra Mustafa patlamaya hazır bir volkan gibi çık dışarı, hemen çık dışarı diye bağırırken kelimeleri değil, acısı duyuluyor sesinde. Nilay'a yönelttiği o lanet cümle. Allah sizin belanızı versin. İşte o anda her şey donuyor, zaman duruyor ve bir kırılma anı daha yaşanıyor. Nilay'ın savunmasıysa daha da ürkütücü. Bir şey olmadı derken bile gözlerinden dökülen panik, bir şeylerin olduğu gerçeğini haykırıyor. Çünkü bazen sessizlik en yüksek çığlıktır ve sonra geliyor en sarsıcı cümle, Meri beni odaya kilitledi. Bu artık bir sınırın aşıldığı an, bu sadece bir öfke değil, bir tehdit değil, bir haykırış, bir yardım çığlığı. Meri artık izleyicinin zihninde sadece masum bir karakter değil, bir bilinmez, bir sır, bir karanlık. Gelecek bölümde bu karanlık daha da büyüyecek, ilişkiler darmadağın olacak, sırlar bir bir dökülecek ve en acısı artık kimse kime güveneceğini bilemeyecek, çünkü görünüşlerin ardında başka yüzler, başka niyetler, başka hesaplar var. Bu bölüm sadece bir fragmanın değil, bütün hikayenin kalbinin atmaya başladığı an olacak. İzleyiciyi saracak, yutacak ve geriye yalnızca tek bir soru bırakacak. Bu hikayenin gerçek kahramanı kim? Ya da asıl düşman kim? Lütfen daha fazla güncelleme için kanalıma abone olmayı unutmayın. Nazik desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim.